fidan dikme zamanı. Şimdi kendi meyve bahçeni kurma zamanı. Üstelik bu fidanları şimdi dikerseniz seneye salkım salkım meyve toplayacaksınız. İşte bizden sizlere muhteşem bodur fidan seti. İster balkona saksıya dik, ister bağına bahçene dik. Tam 5 çeşit bodur meyve fidanı. 1- Amasya elması. 2- Salkım Napolyon kiraz. 3- Salkım Malatya kayısı. 4. Salkım Bursa şeftali, 5. Deveci Armut'u Üstelik her çeşitten iki fidan gönderiyoruz. Toplamda 10 adet bodur meyve fidanı. Fidanlarınızın boyunu, posunu görüp öyle teslim alacaksınız. Setimizin içerisindeki meyve fidanları bodur meyve fidanlarıdır. Önümüzdeki yıldan itibaren salkım salkım meyve verir. Fidanlarımız 2 yaşında, açık köklü olup 81 ilde dikime uygundur. Boyları en az 1 metredir. Fidanlarımız sizlere dikime hazır halde gönderilmektedir. Fidanlarımızı 2500 metre rakıma kadar her yere dikebilirsiniz. İşte muhteşem meyve fidanlarımız. Bir Amasya elması. Amasya'nın dünyaca meşhur elmasını artık kendi bahçenizde, balkonunuzda sizler de yetiştirebilirsiniz. Bodur Amasya elma fidanımızdan önümüzdeki sene elma toplayacaksınız. 2. Salkım Napolyon Kiraz Setimizin içerisindeki ikinci fidanımız ise salkım salkım meyve veren Bodur Napolyon Kiraz. Meyvesi oldukça iri ve tatlıdır.